Canım bu All Star, All Star.
Bu sezon tabii ki asla ve asla üçüncü olamam. Birinciliğe göz diktim. Abone olup, like atıp, yorum yazanla akşam yemeğine çıkıyorum.
Benim burada olmamdan rahatsız olanlar için yapacak hiçbir şeyim yok. Sağlıcakla kalın. Büyük finale doğru giderken artık kalpler güm güm atar oldu. Bu podyum artık hata kabul etmez oldu. Bakalım kimler büyük finale gidecek, kimler büyük finale giderken sağdan son çıkıştan çıkacak. Heyecan dorukta. Bakalım bu kırmızı halıya kızlar nasıl hazırlanıyor? Hazırlanıyorlar mı? Jürimiz ne tarafta? Bu kırmızı halıdan geçerken, bu büyülü o yoldan giderken tabii ki de finale gidecekler. Yarın yine büyük kolye heyecanı var. Ardından büyük final yaklaşıyor. Siz favorilerinizi hemen alta yorumlara yazarken ben de kızları bir bakayım ne yapıyorlar, ne ediyorlar, hazırlanıyorlar mı? Hep birlikte bir gidip onların nabzını tutalım. Unutmayın, kanalıma abone olup yorum yapmayı atlamayın. Arkadaşlarınızla gönderin.
Yani Emel'cim, diğer arkadaşlar fotoğraf çekiliyor, sen izliyorsun.
Ay ne yapayım? Ben de burada çekeceğim.
Seviyorsun.
Şuradan
Efendim bitmedi mi?
Canım benim güzelliğim de kaybolmasınlar diye gitmedim oraya.
Bitmedi mi fotoğraf çekiminiz?
Fazilet Hanım ve kızları.
<laughs> Gerçekten. Bir Ferdanur Başaran. Yine olay, yine güzel. Efendim final heyecanı sardı mı sizi?
Final heyecanı mı?
Evet.
Sonucunu bilince heyecanlı olmuyor.
Hayır, öyle bir şey yani gerek yok.
Sonuç belli.
Birinciyim diyorsun.
Birinci belli. Bu yüzden heyecanlı değil.
Bugün gerçekten çok şıksın.
Çok teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Yani saçın maçın gerçekten bayıldım.
Çok teşekkürler.
Ne düşünüyorsun? Kırmızı halıda ilk defa yürüyeceksin.
Yok, ilk defa yürümüyorum. Onlardan çıkardım.
Vay! <laughs> En iyi manken ödülünü almıştın, doğru.
En iyi manken ödülünü almıştım tatlım.
Şimdi güzel bir geliyorum böyle.
Gel.
Dön. Gerçekten çok iyi görünüyorsun. Efendim, Türkiye'nin en iyi stylisti Umut Bey, kırmızı halı öncesi, podyum öncesi benim konuğum oluyor. Onlara birkaç tane sorum olacak. Hazır mısınız?
Hazırım tabii ki. Nasılsın bu arada?
Teşekkür ederim. Bugün bu kırmızı halıya kızlar çok iyi hazırlandılar ama en çok nelere dikkat edip nelerden puan kıracaksınız?
Çok fazla kırmızı halı izledim, ödül töreni izledim ve katıldım. Dolayısıyla da çok inceleyip sık dokuyacağım bugün. Finale de çok az kaldı. Senin de bildiğin gibi.
Evet.
O yüzden biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Elbiselerin detaylarına, renklerine, kırmızı halıya uygun mu değil mi? Hepsini inceleyeceğiz ve bakacağız. Heyecanlıyız.
Fark ettim. Büyük final demişken artık kızlara uyarıcı bir şeyleriniz var mı? Daha dikkatli.
Bence onlar farkında var. Yani çok yaklaştık adım adım. O yüzden onlar her şeyin farkında var. Bu son haftalarda özellikle bence Dikkat edecekler.
Peki kızlarımız podyuma gelecek. Sizi uğurluyorum.
Bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Bir diğer konuğumuz birazdan bizimle olacak. Kırmızı halı heyecanımız her zamanki gibi devam ediyor. Bakalım şimdi kim geliyor? Teşekkürler. Vay, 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 vay. Bir ateş düştü ki alkış bir kıyamet. Çok değerli hocam. Hocam lütfen podyuma gitmeden sizinle bir iki bir şey konuşmak istiyorum. Heyecanlıyım. Normalde kırmızı halıları bildiğiniz üzere hep Uğurkan Bey Türkiye'deki, dünyadaki birçok defileye yön vermiş, hepsini organize etmiş birisi. Bugün kızların nelerine dikkat edecek, proporsiyonlarına mı, kırmızı halıda yürüyüşlerine mi hocam?
Vallahi
Hocam buradayız.
pozumuzu verelim istersen Sinan. Şöyle bir senle.
Harika hocam. Bir daha.
Evet. Evet, tabii ki bugün ben biliyorsun proporsiyoncu başı. Onun için proporsiyonlarına tabii ki bakacağım. Ama tuvalet düşünüyorum. Tuvaletlerde daha kolay kapatabilirler bazı şeyleri. Bakışlar ve o kırmızı halıda hakikaten kendilerine güvenli mi yürüyorlar? O güvenleri üzerinde mi? Ona dikkat edeceğim. Bilhassa en önemli şey de tuvaletlerinin uzun elbise giyenlerin üstlerine basmaması benim için çok önemlidir.
Hocam peki kıyafetlerde böyle gecelerde bir star parça gerekli mi? Ben sizin yakanızdakine bayıldım, sürekli gözüm oraya kayıyor.
Gerekli. Dümdüz de olsa bir şey, bir yere bir şey oturtacaksınız. Hep söyleriz ya kızlara da. Dümdüz bir kıyafet giyiyorsan bile bir yerine bir numara yap. Mendilimle gelecektim. Basit, minik, küçük şeylerle renklendirmek lazım diye düşünüyorum biraz için.
Uğurkan hocam tekrar bir bakabilir miyiz?
Hocam son olarak 410 bölümdür bir doya doya sevdirdiniz.
Harika. Kaldık öyle.
Artık büyük finale giderken duygularınızı gerçekten merak ediyorum.
Şimdi tabii 2 sene hiç durmadık.
Harika. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz çocuklar. Görüşmek üzere inşallah.
Hoşçakalın hocam. Evet, çok değerli hocamızı duydunuz. Bugün eğer üzerinde star parça olmayan kızlar yandı. Düz elbiseye takacağınız bir star parçayla onu çok daha yukarıya taşıyabilirler. Embort 3.
Modaya yön veren, güzel mi güzel, şık mı şık, moda duayeni Gülşah Saraçoğlu.
Herhalde her zaman.
Efendim önce bir basına bir pozu versin.
Alkışlar.
Bayıldım.
Basına poz mu veriyoruz şimdi?
Evet.
Canım benim. Hiç sevmediğim, hiç bilmediğim şeyler bunlar benim.
Buradayız. Buradayız hocam.
Evet.
Teşekkürler, teşekkürler. Ben birkaç soru soracağım basına poz verirken.
Evet, sor hayatım, poz verebilirsin.
Kırmızı halıda şık giyinen bayanları giydirirken nasıl esinleniyorsunuz?
De böyle gece tam. Evet.
Çok merak ediyorum.
Genelde dergi karıştırıyorum. Orada malzemenin güzelliği, dikişin güzelliği ve elbisenin havası oluyor.
Bugün kızlarımız Kırmızı Halı konseptinde hazırlandılar. Acaba konsept dışı olan var mıdır? Hiç şüphelendiğiniz ya da hakkını veremeyeceğini düşündüğünüz bir yarışmacı var mı?
Var tabii ki. İsim vereyim mi şimdiden? Arkadan duyuyorlardır beni, ha? Öyle mi? Hayır işte, hiçbir zaman ben Seray Süper değilim. Onun için <laughs> renk veremem. <laughs> Ay çok şahane bir gün. Bugün ödül törenimiz var. Kırmızı halı şıklığı. Bu biraz duygusal bir an bence. Yani uzun bir, evet, uzun bir yol ve mutlu olduğumuz, modumuzun düşük olduğu, ne bileyim, üzgün olduğumuz her zaman hepimiz ailemizden, annemizden, babamızdan, çocuğumuzdan çok birbirimizi gördük hep.
Gözlerimiz oldu.
Onun için biraz kötü olacak herhalde. Bir boşluğa düşeceğim ben yani açıkçası. Böyle.
Aynı şekilde biz de elimizden tutup şöyle bir daha basına poz vermek istiyorum. Ben de yanına geçeyim arkadaşlar.
Daldı böyle. Harika.
Kızlarımızı podyuma göndermeden sizi uğurluyorum.
Tamam.
Bayıldım. Bugün kızlarımıza bakalım kaç puan vereceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Evet, hadi başlayalım o zaman.
Kameraya poz vermeyi unutma.
410 bölüm deyip geçmeyin. Burada oluşan bir aile var. Sorduğumda gözleri doldu. Bir anda makyajı akacak ve bu kırmızı halıya gözyaşları düşecek diye ben bile etkilendim. Şimdi kızlarımızı tek tek konseptleriyle beraber kırmızı halıya jüriye gönderiyoruz.
Nasılsın?
Çok iyiyim, bomba gibiyim. Kızları gördüm, daha da iyi oldum.
Evet, Rabia'yı jürinin karşısına podyuma gönderirken bir diğer yarışmacım geliyor ki kıyafetiyle podyuma renk kattı.
Flaşlar mı patladı yoksa benim güneşim mi doğdu? Açıkçası Sinan Bey, ikisinin arası kendimden eminim. En güzel benim. Oraya da en çok ben yakıştım.
Hiç bu hızını kesmeden basına pozunu verdiysen seni kırmızı halıya jüriye uğurluyorum.
Hoşça kal Sinan Bey.
Yine ki saçlarını savura savura basına poz vere vere kırmızı halıya geldin, hoş geldin.
Merhaba Sinan Bey, görüşmeyeli ne kadar uzun zaman oldu.
Bir diğer yarışmacım geliyor ışıl ışıl kıyafetiyle. Modaya yön vermek istemiş bugün oynadığı filmle
Merhaba Sinancığım, nasılsın?
merhaba Su demiş bir yarışmacı. Bugünkü heyecanını bize anlat.
Bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Biliyorsun ki senelerdir kendi filmimi yapmak istedim ve sonunda yaptım. İran-Türkiye ortak bir yapım. Üstelik Dubai'de galam biliyorsun. Çok heyecanlıyım, kalbim pır pır.
Su Hanım buradayız. Su Hanım buradayız.
Efendim başrolü kiminle paylaştınız?
<laughs> Söylemek istiyorum. Brad Pitt'le dermişim. Hayır hayır, şaka. Çağlar Ertuğrul olsun.
Tekrar alalım o bakışı.
Efendim basına eğer pozunuzu verdiyseniz hiç hız kesmeden sizi podyuma uğurluyorum.
Teşekkürler.
Bugünkü konseptiyle kırmızı halıya acaba yıldırım etkisi yaratacak mı?
Yalnız Sinancığım, bu yıldırım bu eve iki kere düştü. Halbuki bir kere yıldırım düşerdi.
Özde Hanım buradayız.
Özde Hanım buradayız. Yıldırım gibi Özde Hanım.
Aynı yere iki kere yıldırım düşmez
Yıldırım, Yıldırım Özde.
Özde Hanım buradayız.
dediler ama gerçekten bugün bilemeyeceğim, yıldırım etkisi yaratacak mısın bu kombininle?
Ben her zaman zaten kombinlerimle konuşulan bir yarışmacı oldum. Yine kırmızı halıda da hem renk olarak hem model olarak hem de modernlik olarak bu eve iki kere yıldırım düştü. Üçüncü de şampiyonluğum olacak.
Özde Hanım buradayız.
Bu yıldırımın hızını kesmeden seni hemen podyuma uğurluyorum.
Tekrar yapalım.
Podyumda birazdan ben de izleyip Emel'in gerçekten konsept dışı olup olmadığını sizlerle beraber göreceğim. Buradan yapımda ve yapımda emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Söz sende Seray Sever.
Sinan Bey bir poz alalım. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Onu şey diye aldım.
Pardon.
Umut Bey açılış aldı.
Ha o zaman <laughs> pardon.
Bir de yapımda ve yayında dedi.
Ha ne dedim ben?
Yapımda ve
Yapımda.
Yapımda ve yapımda.
yayında.
Bir dakika ne diyeceğim? Yapımda ve yayında.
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 Yayında ve yapımda. Evet, 3 2 1.
Bu arada satılık Honda var, temiz.
Evet. <laughs> Evet.
Birer teşekkür alalım. Atakan biraz böyle bir saniye, pardon Sinan, pardon.
Evet, yapımda ve yayında emeği
Sinancığım. Sağır oldu.
Evet, bir ışıkçımıza su baharı çekecek. Gördüğünüz üzere kırmızı halıda herkes bir fotoğraf şıklığı içine girdi. Ben de burada herkesi genelden çekiyorum sizler için. Evet.
Biraz daha böyle gel.
Bir kimse de beni çekmedi diye serzenişte bulunuyorum. Efendim fotoğraflar çekiliyor çünkü insanlar ne giydiklerini merak ediyorlar, nereden aldıklarını merak ediyorlar, nasıl ulaşacaklarını merak ediyorlar. Bu yüzden hep soruyorlar. Bu yarışmacı arkadaşlarımız kimi bulursa onun eline cep telefonunu verip 600 tane, 700 tane çektiriyorlar ve aralarından sadece birini seçip alıyorlar.
Ay ben 1000 tane çektiriyorum, bir tane buluyorum Sinan.
Çünkü sen Emel Başkansın. Emel, sen neden bu aşağıyı tercih etmiyorsun? Yükseklerdesin.
Ay canım ben hep yükseklerden uçarım. Kartallar biliyorsun yüksek uçar.
Sinan Ç.
Haydi şu kırmızı halıdan bir yürü de göreyim. Emel çekiyorum. Hadi endamına bir yürü.
Emel kına gecesi elbisesi giymiş. Bu çok üzücü.
Yalnız tek başıma kırmızı da inemem.
Aa, hadi Emel.
İnemem tek başıma.
Lütfen.
Dur ama elimde telefon var.
Düşmezsin. Dıt dırı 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 dırıt. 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 Evet, saçı bile.
Hayır, yanlış söylüyorsun Sinan. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Tepelere ev kurma.
Suyu evlendiriyoruz şimdi bu şarkıyla.
Gerçekten öyle mi? Canım bu demektir ki kına gecesi elbisesi aldın demeye getiriyor.
Ay ne alakası var canım, ben her türlü elbiseyi giyer ve taşırım. Üstelik üzerimdeki elbise kaç para sen biliyor musun?
Evet söyle, takipçilerimiz duysun.
5500.
Tam 5000 TL.
Saçmalama, 5000'i buna vereceğim mi?
Aa.
5000'i tane tane 100 liraları diktirip gelirim.
Sen Ferda Nur'un elbisesini giymiş gelmiş bana mı konuşuyorsun? <laughs>
Bunun Ferda Nur'un elbisesi olduğu asla belli değil çünkü bu kendi tasarımım.
Vallahi belli olamayacak kadar belli değil mi Allah aşkına?
Ama yorum katmış Emel, haksızlık etme.
Sen her zaman babaannemin elbisesini giyip geldiğin için.
Zaten bağırıyor elbise. Ha ha. Senin babaannen acaba bu elbiseleri alabiliyor muydu?
Üstelik Ferda Nur bunun başka rengini giymiş. Sayın seyirci, bir saniye, bir saniye gidip Instagram'dan bulacağım.
Kıskananlar çatlasın. Hey hey!
Emel makyajın çok fresh olmuş. Beğendim.
Zaten bu elbiseyi bir de ağır makyaj yapsaydı babaannem olurdu.
Kıyafetim de çok güzel. Göçmenlere buradan sevgiler. Biliyorsun ben de göçmen olduğum için çok severler bu kıyafetleri.
Su bayıldım bugün. Herkes kırmızı halının hakkını verdi. Sadece tek merak ettiğim en çok kim şık, kim rüküş olacak?
Tabii ki en şık benim her zamanki gibi ve en güzel.
Arkadaşlar beni de bir yorumlar mısınız? Bakın.
Şahanesin
Ay çok şıksın
Evet.
Sinan Ç.
Sinancığım.
Çok şıksın, smokingin çok güzel.
Hemen sudan bir anons geliyor. Evet.
Abone olup like atıp yorum yazanla akşam yemeğine çıkıyorum. En çok like atıp yorum yazanla akşam yemeğine çıkıyorum.
Abone olup like atıp yorum yazanla arkadaşlar DM'den yazışıyorum.
Vay! Buna rağmen hala yapmıyorsanız artık bilemem.
Gerçekten üzülüyorum.
Ama Sinancığım bir bak ne kadar şık olduk
Gerçekten.
Arkadaşlar sizin için hemen mikrofonumu çıkardım ve bir iki tane sorum var.
beraber.
Büyük finale giderken biz şöyle rolaba geçelim de oraya gelin kırmızı alışıklığına. Efendim buyurun.
Geçelim.
Aa, elimizde telefonlarla.
Evet, namı Türkiye'nin de dışına çıkmış. İranlara kadar uzanmış. Efendim güzelliğine güzellik katmış. Yaptığı single'la tam 250 bin izlenmiş. Yeni single'ı yapacak olan Su Baher var. Büyük finale doğru giderken neler hissediyor çok merak ediyorum.
Yani büyük finale doğru giderken bence çok uğraşıyoruz. Nasılsa birinci belli, o da benim. Bence bugün yapalım finali ve benim şampiyonluğumu söyleyelim.
Neler hissediyorsun? Gerçekten merak ediyorum. Bu arada suyun unutmayın ilk sezonda üçüncülüğü var.
Bu sezon tabii ki asla ve asla üçüncü olamam. Birinciliğe göz diktim. Artık en birinci olamadım, ikinci yani Sinancığım. Ve çok heyecanlı günler çünkü finale ramak kaldı ve biz de daha neler olacağını bilmiyoruz.
Gerçekten merak ediyorum. İçtenlikle soruyorum. Kendine rakip gördüğün, hatta belki dediğin bir isim var mı?
Kendime rakip gördüğüm insan Emel Başkan dermişim.
Hemen geliyorum Sinancığım.
Dermişim.
Biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar, hiçbir yarışmada birinci hatırlanmaz. İkinciler genelde oyuncu olur falan. Ama ben geçen sezon finale bir gün kala elenerek bunların hepsini solladım. Bunlar gittiler, evde oturdular, depresyona girdiler. Ben sinemamı çektim, modelliğimi yaptım, paramı kazanmaya devam ettim ama unutuldular.
Saçmalama.
Sonra ikinci sezona gelince tekrar hatırlandılar. Bakalım artık bu finalde neler olacak? Ama tabii ki Doya Doya Moda All Star'ın birincisi her zaman Emel Başkan olacak.
Hani birinciler hatırlanmazdı, niye birinci olmak istiyorsun?
Teşekkürler. Canım bu All Star, All Star.
Birinciler hiçbir zaman hatırlanmaz, unuttun mu?
Tatlım All Star. Hani Doya Doya'nın birincisi zaten unutuldu ve artık
Ya baş.
Tamam.
aramızda bile yok.
Birinci, ikinciyi geride bırakırken çok güzel bir soru soracağım.
Saçmalama.
Acısıyla tatlısıyla All Star ilk sezon derken şu evde unutamadığınız en güzel anınız ne desem?
Unutamadığım en güzel anım podyuma tokat atmam Met Gala'da.
Vay.
Teşekkürler.
Ben de şahidim çünkü Su gerçekten tokadı attım mı iyi atıyor podyumda, hiç denenmemiştir deniyor. Emel senin?
Tatlım ben anılarla uğraşmıyorum. Halkın sevgisini kazandım ve kazanmaya da devam edeceğim.
Emel tamamıyla Show TV'de Türkiye'nin Yıldız Starları diye bir program vardı ki Beren Saat ikinci mi üçüncü mü ne olmuştu ama en çok konuşulan isim olmuştu.
Evet.
Ben öyleyim diyor.
Ve şu anda da çok iyi bir oyuncu. Ben de aynı şekilde Beren Saat kadar iyi bir oyuncu olacağımı düşünüyorum.
Onu bunu bilmem de
Bunun için geç kalmadın mı biraz?
Ben hiçbir şey için geç kalmış değilim. Bence sen çok şey için geç kalmışsın tatlım çünkü.
Saçmalama, ben 23 yaşındayım. Deneyip düşebilirim.
İster 23 değil, ister 33, ister 43 ol ama Su Bahar asla bir Emel Başkan olamayacaksın. Bu arada klip demişken yakında klibim çekilecek. Su Bahar'ın 250 bin tıklanan klibi benimkiyle birlikte tabii ki benimki 2,5 milyon tıklanacak.
Tamam canım, söylerim.
Teşekkürler.
yani önümüzdeki yaz beachlerde, happy hour'larda belki çok Önemli bir single Tıngır Mıngır Emel Başkan.
Tıngır mıngır Emel Başkan'ı ben çıkaracağım. Telif hakkını asla vermiyorum.
Evet.
Eğer bir kişi dahil tıngır mıngır Emel Başkan'ı söylerse büyük dava açacağım. Şimdiden söyleyeyim. Mahkemelerde sürünecek.
Ay tıngır mıngır söyleyecek halim yok herhalde. O yüzden sıkıntı yok. Bir de Sinancığım lütfen şey yapsınlar, sana yazsınlar. Arabesk mi, pop mu, fantazi mi, ne istiyorlar?
Ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Ona göre çıkaracağım.
Tamam.
Sevgiler.
Evet, Kırmızı Halı'da nabzı tutmaya devam ediyorum. Hemen bir sonraki konuğum bakalım kim?
Boş ver, diğerlerini taktım. Zaten bu yarışmada iki tane alınacak isim var. Biri Emel Başkan, sonrasında da Su Bahar. Diğerleri boş.
Hem iltifat eder hem gömer.
Heh.
Ben suyu hem severim hem döverim.
Aynen, ne suyla <laughs> ne susuz.
Tüm.
Kırmızı halı şıklığına doğru gidiyoruz. Bye.
Bye. Özde hep biz senin fotoğrafını çektik. Şimdi sen ekibin fotoğrafını çek. Evet. Doya Doya Moda'nın ekibi. Bu teknik ekip yarışmacıların kahrını az çekmedi. Aa, gerçekten. Berk. Sen de görün.
Cem gömleğin nerede?
Cem gömleğin yok, defol. Ha, ben de poz veriyorum. <coughs>
Sinan elindeki telefonu bırakıp poz verdi. Bir tane ben istiyorum.
Tamam aşkım, hadi. Şu anda Melike istediği için bu kaydı burada kesiyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İşte teknik. Tam 410 bölümdür bu insanlar sırtlarında kamera girmedikleri mağaza, girmedikleri stüdyo kalmadı. Acısıyla tatlısıyla. Pantolonum patlar. Pantolonum atamazsınız. Bırakmayın. İnşallah çıkmıyor. Ay, ay, mikrofon.
Sinan ya.
Tam 410 bölümdür bitmeyen enerjisiyle artık büyük finale doğru gideceğiz bugün.
Bile.
Vallahi burada olmayan, bizimle olan herkese acısıyla tatlısıyla tam 410 bölümdür ekranda olan ve doya doya bize modayı doyuran programın artık sonuna geliyoruz. Ben de burada olduğum için çok mutluyum ama benim burada olmamdan rahatsız olanlar için yapacak hiçbir şeyim yok. Sağlıcakla kalın.